Şimdi gelelim aşı konusuna ve koronavirüste geldiğimiz son aşamaya sevgili izleyiciler. İki değerli konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Doktor Mustafa Adıgüzel bizimle. Aynı zamanda Aile Hekimleri Federasyonu Başkanı Doktor Özlem Sezen de yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar diliyorum.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok
Özlem Hanım merhaba.
Merhabalar Sayın Vekilim.
teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz yeniden. Şimdi aşıyla hemen başlayalım. Aslında sizlerle de bir süreci tarihe bir tanıklık gibi kaldı bu da. Neden? Çünkü 2020 yılında hep sizlerle birlikte biz de koronavirüsü konuştuk. Sizler anlattınız, bizler öğrendik, seyircilerimize aktarmaya çalıştık. Dolayısıyla bir yılı geride bırakırken aşı çıkar mı çıkmaz mı, yetişir mi 2021'in başına derken Türkiye'ye aşı geldi haberini şimdi sizlerle konuşacağız. Ancak tabii bu konuyla ilgili çok fazla detay var. Çok fazla başlık var sizlerle birlikte ele alacağımız. Dolayısıyla hemen başlamak isterim. Sayın Adıgüzel, müsaade ederseniz Özlem Hanım'la bir başlayalım sohbetimize. Aşı Türkiye'ye geldi. Peki nasıl bir planlama olacak? Yani aile sağlığı merkezlerinde yapılacak olan aşı uygulaması ile ilgili nasıl bir plan programlama olacak? Ve bir yük olacaksa da bu sağlık çalışanlarına bu yük nasıl hafifletilecek?
Merhabalar. Açıkçası nasıl bir plan olacak biz çok da net bilmiyoruz. Bilim kurulundaki hocalarımızın açıklamalarından, Sayın Bakanımızın yaptığı açıklamalardan, sosyal medyadan, görsel basından, yazılı basından takip ediyoruz biz de. Açıkçası resmi bir bilgilendirme olmadı. Tabii yurt dışında örnekleri var.
Hı hı.
Aşılama toplu merkezlerde yapılıyor. Biz aşıyı çok önemsiyoruz zaten. Biliyorsunuz aile hekimleri Türkiye'deki aşılamaların %90'ını neredeyse yapıyor. Bebek aşılamalarının çoğunu, yetişkin aşılamalarının da tamamına yakını bizler yapıyoruz ve biz aşıyı çok önemsiyoruz aile hekimleri olarak ve destekliyoruz da. Ancak daha önce işte bu pandemiyle beraber aşıya artan ilgi, özellikle yetişkinlerin aşısına artan ilgiyle aşılamadaki sorunları yaşadık. Pneumokok aşılarında yaşadık. Grip aşılarının reçete edilmesinde yaşadık. Bunlar bizim için birer tecrübe oldu. Dileriz ki korona aşıları için de biz bu sıkıntıları yaşamayız açıkçası. Çok iyi bir planlama olması lazım. Biz bu dönemin başından beri sizinle yaptığımız pek çok yayında da söyledik ki aile sağlığı merkezlerinde aşı çok önemli bir şey ve soğuk zincir şartlarında taşınması, soğuk zincir şartlarında korunması ve eğitimli personel tarafından yapılması lazım.
Hı hı.
Bu korona aşısı için de geçerli. Bizlerin bu dönemde okulların da kapalı olmasıyla beraber okul çağı çocukların aşılamasını yapıyoruz ve yetişkin aşılamalarına artan ilgiyle buzdolaplarımızın kapasitesi dolu. Şu dönemde de aşı Aile sağlığı merkezlerine verirse nereye koyacağımız büyük sıkıntı. %20 kadar aile sağlığı çalışanının olmadan çalışan aile hekimi var. Yani aile hekimliği birimi bir aile hekimi ve bir aile sağlığı çalışanından oluşuyor. %20 aile hekimi tek başına çalışıyor. Bu kadar şeyi karşılaması çok zor. Yani bizim çok hızlı bir şekilde aile sağlığı merkezinde aşılama yapacaksak sadece aşılama yapmamız lazım.
Hı hı. Evet.
Çünkü istenilen bu aşılamadaki hedef çok hızlı bir şekilde çok sayıda bağışıklanmış kişi sağlamak. Yurt dışında bu nasıl yapılıyor? Aşı merkezleriyle yapılıyor. Bizim ülkemizde de bunun bir şekilde yapılmasını öneriyoruz açıkçası. Ve planlama yapılırken de biz asıl sahada olup birebir sorunları yaşayan sağlık çalışanlarıyla, işte aile sağlığı merkezleri için aile hekimleriyle beraber çalışılırsa hala geç değil, daha etkili bir çalışma ve planlama yapılacağına inanıyorum.
Ki pek çok sağlık çalışanı da dün açıklanan verilere göre de 302 sağlık çalışanı da hayatını kaybetti. Çok zorlu bir yıldı. Bununla ilgili yine aşıyla ilgili bir merkezin kurulması anladığım kadarıyla en büyük isteklerden biri. Ancak aşının uygulanması açısından da şimdi aşı Türkiye'ye geldi diyoruz bir taraftan. Biz işin biraz daha teknik boyutunu şimdi konuştuk ama izleyicilerimizi bilgilendirmek amacıyla ilk etapta sağlık çalışanları olacak. Daha sonra kritik durumdaki olan hastalığı olan kişiler olacak. Peki bu sürecin normal ve sağlıklı işleyebilmesi için hangi adımların atılması gerekiyor? Ve bilgilendirme amacıyla bunu soralım. Nasıl işleyecek aşılama olayı?
Aşılama olayı nasıl işleyecek tam olarak biz de bir resmi açıklama olduğu için bir şey söyleyemiyoruz açıkçası.
Hı hı.
65 yaş üstünün aile sağlığı merkezinde yapılması gibi bir şey açıklandı ama bizde net bir yazı yok. O yüzden hiçbir şey söyleyemiyoruz.
Peki. Hı hı.
Aslında şunu yapmak lazım. Öncelikle halkımızı gerçekten aşıyla ilgili bilgilendirmek lazım. Sağlık çalışanının da ayrıntılı olarak aşıyla ilgili bilgilendirilmesi lazım. Faz 3 çalışmaları sonuçları, aldığımız aşılar, aşıların etkinliği, güvenilirliği. Çünkü o kadar farklı farklı konuşan bilim insanlarımız var, o kadar farklı farklı yayınlar var ki biz bakanlığımızın resmi verilerine güvenerek o verileri almak ve öğrenmek istiyoruz. Ardından herkesin bir e-nabız kaydı olması lazım. Yani herkes gitsin bir e-devlet şifresi alsın, e-nabıza kayıt olsun, oraya doğru telefon bilgilerini versin ve teknoloji çağının teknolojik imkanlarından yararlanalım.
Hı hı.
Çünkü grip aşısı reçete ederken, influenza aşısı reçete ederken kişiler ben aşı grubunda mıyım diye sormaya bile aile sağlığı merkezine geldi.
Şimdi buradan nereye geleceğim? Pandemi döneminde temiz alanlar olması lazım. Bir de evet, hastalığa maruz kalmış kişilerin tedavi göreceği alanlar olması lazım. Aile sağlığı merkezlerinin temiz alanları olması lazım.
Hı hı.
Çünkü herkes bu hastalığa yakalanmıyor. Bir sürü ek hastalığı olan, kronik hastalığı olan, takipte olan ve hiçbir hastalığı olmadığı halde koruma için izlemlerini yaptığımız, aşılarını yaptığımız bir grup var. Bunların kesinlikle diğer grupla bir araya gelmemesi lazım. Şimdi biz bu aşılama planlarını yaparken kişileri doğru bilgilendirmezsek, ikide bir aile sağlığı merkezine ben aşı olacak mıyım diye sormaya gelen temasta, ben hastayım, muayene olmaya geldim diyen temasta, gebe izleme geldim diyen temasta, bebek aşısına geldim diyen temasta, bunun yanı sıra bütün bu grupla ilgilenen aile hekimi ve aile sağlığı çalışanı büyük risk altında. Bizler aylar, aylardır söylüyoruz, kişisel koruyucu ekipman eksiklerimiz hala hala devam ediyor. Hala düzenli bir kişisel koruyucu ekipman dağıtımı yok. Dağıtılan bölgelerde kalite problemleri var ve bunların devamlılığı yok. Eleman eksiğimiz var, malzeme eksiğimiz var ve biz bütün imkanlara rağmen yine de büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Şu anda pek çok hastanenin poliklinikleri kısıtlı sayıda randevu veriyor. Bizler aktif poliklinik yapıyoruz. Aman beni hastaneye gönderme doktor hanım diyen, işte ilacı kullandım, kronik hastalığım var, kontrol takiplerim var, ne olur sen burada yap diyen, normal hastalığı olan, COVID şüphesiyle sevk ettiğimiz, hatta yatışı yapan, tedavi edilen pek çok hasta grubu var.
Hı hı.
Biz şu anda ciddi bir şekilde aile hekimleri ağır bir sağlık yükünün altındayız. Hizmetten kaçmıyoruz ancak bu şekilde daha ne kadar devam edebiliriz? İnanın biz de bilmiyoruz. Vefat eden hekim sayılarımız giderek artıyor.
Hı hı.
Artık sosyal medya açmaya gücüm yetmiyor. Her gün bir vefat haberi duyuyorum arkadaşlarımızdan, meslektaşlarımızdan. Bu konuda dönüşümlü çalışmaya geçilmesi, hekimlerin ve sağlık çalışanlarının da desteklenmesi çok çok önemli.
Evet, hakikaten hakkınız ödenmez. Yani bu yıl çok zorlu bir süreçte, özellikle sizler için hala da sürüyor bu ve bizim de alışık olduğumuz bir durum değil. Dolayısıyla herkesin son derece önem vermesi gereken bir durum. Aşıyla birlikte de ne yapabiliriz? Hem bizler hem sizler el birliğiyle inşallah bu süreci de atlatmış oluruz ama siz bir programlama aslında açıkladınız az önce ve bende uyandıran şey ise hakikaten temiz ve titiz bir şekilde ilerleyişi sağlanmış olur. Sizin aktardığınız gibi olursa bakalım akşam nasıl olacak bu merak konusu ama bir taraftan da sizin söylediklerinize ek bir şey ben de iletmek istiyorum. Sizin aynı şekilde farklı şeylerle de meşgul edilmemeniz lazım. Çünkü dediniz ki bir şey olduğu zaman aile sağlığı merkezlerine bir anda Tabiri caizse hücum edilecek ve bu durumda sadece sizin işiniz aşı olmalı ya da ekipler bölünürse normal seyrinde ilerlemeli. Bu da bu anlamda çok önemli. O ayrı bir boyutu ama 30 binlerden şu anki tabloya göre diyelim, o turkuaz tabloya göre 14 binlere, 15 binlere düştüğünü görüyoruz vaka sayılarının. Kısıtlamalar işe yarıyor mu diye soracağım ama bir taraftan da yılbaşı için bu 4 günlük süreçte belki izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj da vardır. Buyurun son olarak.
İlk önce umudumuzu hiç kaybetmeyelim ve gerçekten eski hayatımıza dönebileceğimize inanalım. Nasıl inanalım? Uymamız gereken belli başlı kurallar var. Bu pandeminin en başından beri söylüyoruz. Virüs kendi başına dolaşmıyor. Virüsü dolaştıranlar bizleriz, insanlar. O zaman ne yapacağız? Mutlaka hijyen kurallarına çok dikkat edeceğiz. Maskemizi doğru şekilde kullanacağız ve kalabalık ortamlara girmeyeceğiz. Bu vakaların sayısının, gerçek rakamların 28 binlerde açıklanmasıyla beraber gerçekten insanların farkındalığı arttı. Çünkü biz bunu söylüyorduk ama daha düşük rakamlar olduğunda bana denk gelmez gibi bir görüş de oluşuyor halkımız arasında. Şimdi bizler de görüyoruz artık bize bildirilen vaka sayılarında da düşüş olmaya başladı. Hepimiz kendi önlemlerimizi alacağız. Hijyen kurallarına uyacağız ve maskemizi doğru kullanacağız. Kalabalık ortamlara girmeyeceğiz. Aşı zamanı da Aşı Bakanlığımızın planladığı şekilde, belirlediği risk grupları öncelikli olacak şekilde aşılarımızı da olmayı biz öneriyoruz açıkçası. Buna da çok dikkat edelim. Herhangi bir sağlık kurumuna başvururken aile sağlığı merkezleri de buna dahil olmak üzere mutlaka ve mutlaka randevu alınmasını özellikle öneriyoruz. Sağlık çalışanları için de dönüşümlü çalışmanın, esnetilmiş mesai olmasının ve bizlerin de dinlendirilmesinin gereğini bir kere daha da buradan hatırlatmak istiyorum sizlerin aracılığıyla. Hiç illiyet bağı aranmaksızın COVID-19'un bir meslek hastalığı olduğunun kabulü bizim ülkemiz için de çok önemli. Çünkü dünyada pek çok ülke sağlık çalışanlarına gösterdiği saygının da bir sembolü olarak COVID-19'u meslek hastalığı saydı. Bizim ülkemizde de arkamızda bıraktığımız çocuklarımız için endişemizin olmaması için COVID-19'un meslek hastalığı sayılması ve bu hastalıktan vefat edenlerin şehitlik statüsündeki imkanlardan çocuklarının eşlerinin faydalanması bize bir moral motivasyon olacaktır. Tüm sağlık çalışanlarının desteklendiği, COVID-19'un olmadığı sağlıklı bir yıl diliyorum 2021 için.
Peki Sayın Sezen.